Peşine rükû. Allah Allah. Ne dedik arkadaşlar? Allahu Ekber bağladık. Sübhaneke okuduk. Fatiha okuduk. Zamm-ı Sure okuduk. Ne yapıyoruz arkadaşlar peşine? Allahu Ekber. Bel dümdüz. Hazreti Ayşe validemiz iki rivayet buyurur. Birinde diyor ki Allah Resulü aleyhissalatü vesselam o kadar düz duruyordu ki beline bir bardak koy, su bardağı, o bardak diyor sağa sola kımıldamaz. Bir rivayet daha var. Hatta diyor Allah Resulü'nün sırtına namazdayken bir su boşalt, namaz böyle su diyor sağa sola akmaz. O kadar düz. Arkadaşım ben rükû yapmayan adamlar gördüm yüzlerce. Vallahi yapmıyor. Bak Allah'ın adına yemin ediyorum. Rükû yok. Eğilmesiyle bak adam bak kıyamda ya böyle. Kıyamdan şu kadar eğildi geri kalktı. Yaptı geri kalktı. Rükû mu bu? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ayaktayken sahabe eğilmeyecek zannediyormuş. Rükûdayken geri kalkmayacak zannediyormuş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam secdede durduğu zaman diyorlarmış ki Allah Resulü herhalde ruhunu teslim etti. Ne konuşuyorsun sen? İlk secdeden kalkıyor, oturuyor. İkinci secde yatmayacak diyorlarmış ya. Ya senin benim namazım ne abi? Allahu Ekber. Ne okuyoruz arkadaşlar? Lan korkmayın, kamera beni çekiyor. Sübhane Rabbiyel Azim. Üç defa. Üç defa. Peşine. Semiyallahu limen hamideh. Allahümme Rabbena ve lekel hamd. Hamden kesiran tayyiben mübareken fih. Bir sahabi bunu söyledi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki o zikir kim yaptı dedi. Sahabe dedi ki ben yaptım ya Resulullah. Ne oldu? Dedi ki sen o rükudan kalkarken Semiyallahu limen hamideh. Allahümme Rabbena ve lekel hamd. Hamden kesiran tayyiben mübareken fih dedin ya diyor. 30 melek senin sevabını yazmak için yarıştılar. E peki bugün kardeşim camide imam buna müsaade etmiyor ki. Semiyallahu limen derken havadayken rovaşata çekiyor adam. Abi böyle bir namaz şekli yok. Ya arkadaşım tadil erken sohbeti yapacağız. Bak o sohbet var ya aman ya Rabbi. Öyle bir şey ki namaz kılana namazı bıraktırır. <laughs> Tövbe estağfurullah. Yanlış anlamayın, ne demek biliyor musun? Öyle bir şeyler var ki. Öyle şeyler var ki ya ben namaz kılmıyormuşum diyeceksiniz. Sohbet hazır bekliyor. Sıra sıra gidiyoruz. Namaz sohbeti bekliyor. Abi böyle bir şey yok ya. Tadil erken şudur arkadaşlar. Kısaca özet geçiyorum. O bizim vücudumuzun kemikleri, bedenimiz bir sakinleşecek. Tadil erken Türkçesi budur. Sakinleşecek. Bekleyeceksin kardeşim. Semiyallahu limen hamideh.
Allahümme. Peki ben bilmiyorum. Rabbena lekel hamd. En kısası. En kısası Rabbena lekel hamd. Rabbena ve lekel hamd. Allahümme Rabbena ve lekel hamd da diyebilirsin. Ama uzat ya. Nafilelerde uzat abicim ya. Ölmezsin. En fazla 10 saniye. Bugün 10 saniye neler harcamıyoruz. Peki. Hadis-i şeriflere geçiyoruz. Hırsızların en büyüğü namazından çalandır. Bak. Hırsızın en büyüğü diyor. Ya bir adam dünyayı soysa tabi haram. Küçümsemiyoruz. Ama namazdan çalan daha büyük hırsız. Namazın tadil erkanına riayet etmez. Rükû ve secdelerin hakkıyla yerine getirmez. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifine bak. 60 sene namaz kılmış adam. 60 sene. Çok adam var böyle. Diyor ki 60 sene namaz kıldı, hiçbir namazı kabul değil. Abi nasıl bir rezilliktir bu ya? Geçen söylediğim bir daha hatırlatayım. Bir kimse diyor, bir kimsenin tarlasına bir karış, bir karış ha, kaç santim? 20 santim. Haksız yere bir kişinin tarlasına bir karış geçerse mahşer günü onun diyor 700 tane kabul olmuş namazı alınacak. 700 kabul olmuş ha. Allah dostları namazdan sonra ne yapıyordu? Ağlıyordu. Soruyorlar niye ağlıyorsun? Acaba namazım kabul oldu mu olmadı mı ona ağlıyorum diyordu. <laughs> Biz Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ne oluyor abi ya? Tabi her Ramazan biliyorsun teravihte ne var? İmamlar yarışıyor. Buna bir program yapsan. İmamlar yarışıyor. Biri 7 dakika bir... Herif 7 dakikada teravih kılmış. Adamı dövmüşler ki beni dövdüler. İyi öldürmediler, dua et. Abi 7 dakikada teravih var ya. Bu Endonezya'da, Malezya'da bildiğin abi drift yapıyor imam ya. Bildiğin drift yapıyor. En son rükuda böyle kaydırıyor yandan. <laughs> Lan oğlum manyak mısın sen? Abi ne Fatiha var, ne Zamm-ı Sure var, nereye koyuyorsun? Sen beni Allah vallahi billahi böyle. Lan böyle bir namaz mı var? Abi Rabbim beni affetsin bunu. Sen haşa dalga mı geçiyorsun be? Beni konuşturma şimdi. Ne dedik? 60 sene namaz kıldı halde hiçbir namazı kabul değil. Niye? Hemen geliyor sazanlar. Sen Allah'ın işine mi karışıyorsun? Sen Allah'a terbiyesizlik yapıyorsun. He? Ben ona karışıyor muyum? Sen terbiyesizsin. Allah'ın huzurunda terbiyesizlik yapıyorsun. Ben sana karışıyor muyum? Ben seni ikaz ediyorum. Rükû ve secdeleri tamamıyla yerine getirmediği içindir. Namazı kılan çok kimseler vardır ki namazlarında diyor onda birinden fazlası yazılmaz. Allah Allah. Bir namazdan fazlası yazılmaz ona ya. Herkesin namazında bak şimdi kalbin hazır olduğu kısımlar hazır. Arkadaşlar ben kendi adıma söyleyeyim, ben bugüne kadar namaz kılmamışım. Bilmiyorum siz Allah dostunuz. Gerçi siz evliyasınız hepiniz.
Anladınız mı mevzuyu? Eğer kişi diyor onun kalbi namazda olduğunu farkındaysa, kişi namaz kılarken namazdayım ben şuurundaysa, hatta şöyle söyleyeyim, kişi mesela namaz kaç dakika sürüyor? En hafifi kurtarır 2 dakika. 2 rekat namaz 2 dakikadır. Kurtarır. Daha üstüne kılman lazım. 3 dakika kıl, 4 dakika kıl. Neyse. Kişinin diyor aklı, fikri, bedeni de lazım. Aynı anda hareket edecek. Namazda kaç saniye, kaç dakika kalırsa o kadarı onun amel defterine yazılacak. Abi Allah aşkına ya. 10 dakika namaz kılan adamın 10 dakikanın 9 dakikasının daha fazlası belki namazda olmayan adam var. Bununla alakalı biliyorsunuz bir kıssa var. İmam 3'te mi 4'te mi neyse yanılıyor. Her gelen cemaate soruyor. Kimse diyor ki ya bilmiyorum 2 miydi 3 müydü 4 bilemiyorum ki diyor. Bir tanesi diyor ki hoca diyor 3 kıldın diyor. Millet diyor ki ne mübarek adam, Allah dostu helal olsun diyor. Nereden biliyor? Sen diyor her reketteyken ben diyor kafamdan diyor bir tane daire çizdim diyor. 3. dairede kaldım diyor. <laughs> Anladın mı? O da ayrı bir terane yani. Hadi onun namazı değil yani her diyor birinci rekatta birinci dairenin diyor, su tesisatını döşedik. İkinci kata geçtik. Ha, namazlara bak. <laughs> Nereden nereye? Kalbin hazır olmadığı namaza Allah Celle Celaluhu nazar etmez. Arkadaş kimin karşısındasın be? Hep söylüyorum. Namaz kılarken kimin karşısındasın sen be? Kusura bakmayacaksın abi. Bu zamanın gençlerin bebeleri sözde tövbe estağfurullah haram oldu halde kız arkadaşının karşısında el pençe duruyor. Aman yamuk yapmayalım şimdi diyor. Ayıp olur kıza. Ya Rabbinin karşısındasın be. Elin ayağın ayrı oynuyor be. Peşine namaz imanın başı, dinin direği, müminin miracı, göğün nuru, cehennemden kurtarıcıdır. Namazı olmayan adama Rabbimiz diyor ki hiçbir sözüm yok. Hiçbir sözüm yok. Belki affederim, belki affetmem. Ama 5 vakit namazla kim Allah Celle Celaluhu karşısına çıkarsa onun diyor diğer kötü amellerini görmem. Rabbim bizi bunlardan eylesin. Amin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.